sekiz Mart Cumartesi gecesi kılmamız gereken bir namaz. Yatsı namazı, teravih namazı, vitir namazını kıldıktan sonra hemen peşine bu namazı kılabiliriz. Ya da imsak vaktine kadar vakti var. Yani gece sahurda, teheccüd vaktinde kılabiliriz. Gece geç saatte sahurda yani teheccüd vaktinde kılmak daha faziletli. Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için dokuzuncu gece yani Ramazan-ı Şerif ayının dokuzuncu gece namazını kılmaya ya da Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için gecenin namazını kılmaya dedikten sonra Allahu Ekber, Subhaneke, Besmele, Fatiha-i Şerife, bir kere Ayetel Kürsi, bir kere Kadir Suresi, üç kere İhlas Suresi, ikişer defa Felak Nas surelerini okuyoruz. Birinci rekatı tamamladık. İkinci rekata kalktığımız zaman tekrardan Besmele, Fatiha-i Şerife, bir kere Ayetel Kürsi, bir kere Kadir Suresi, üç kere İhlas Suresi, ikişer defa Felak Nas surelerini okuduktan sonra ikinci rekat bitti. Selam verdik. İlk iki rekatı tamamladık. Ayetel Kürsi ve Kadir Suresini bilmeyenler bunların yerine İhlas surelerini okuyabilir, okuyabilirler. Üç kere daha bu namazı tekrarlıyoruz. İki rekatta bir selam vererek toplamda sekiz rekat aynı sureleri okumak şartıyla namazımızı tamamlıyoruz. Bu namazı kılan kişiye ağniyâ-i şakirin, şükreden zenginler ve fukara-i sabirin, sabreden fakirler sevabı verilir. İnşallah bu gece sekiz Mart Cumartesi, sekiz Mart Cumartesi gecesi bu namazı kılalım. Namazı tarif ederek veya videoyu paylaşarak da başkalarının kılmasına vesile olalım.